Herkese selam. Ay yeni yılı spoiler'a geldi. Ay yeni yılı tekrar evrene geliyor. Çok güzel bir güncellemeydi. O zaman hemen spoiler'a geçelim. Birinci spoilerımızda çok güzel bir görüntü görüyoruz. Erkeğin kıyafeti, kızın, hemen göstereyim, kızın kıyafeti, pet, yeni gelen pet, çok güzel havai fişekleri ve en güzeli de yeni ev. Onu göstereceğim sizlere. Bende zaten vardı fakat yenilenmiş. Şöyleydi, şu bu kısım vardı. Bu kısım da eklenmiş. Onu da göstereceğim. Yani ev iki katlıydı. üç dört katlı olmuş. Hemen onu göstereyim P K X'de. Bu arada ay ejderhası petimi de çıkarmak istiyorum. O kadar yani yeni şey çekiyoruz. Evim nerede? Heh. Şimdi hemen o evi gösteriyorum sizlere. Çok sevdiğim bir ev benim de. Bu ev. Bu ev iki katlı oluyor fark ettiyseniz. Hemen yana bir yere koyuyorum fotoğrafı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şöyle. Bu ev böyleydi ki katlı, yani üç dört katlı oluyor. Çok güzel. Çok, çok heyecanlı bekliyorum. Bu ev normalde dört yüz üç yüz elmastı ama yeni gelen ev inşallah gerçek paralı olmaz. Diğer görüntümüz ise etkinlik paketi geliyor ve muhteşem Iron Man zırhı gibi bir zırh var. Gerçekten çok beğendim. Çok güzel bir görüntü. O zaman üçüncü spoiler'a geçelim. Üçüncü spoilerımızda erkeğin kıyafetini görüyoruz. Küpeler geliyor ve gerçekten bir öncekine çok uyumlu gelmiş. Bir öncekinde videonun sonuna doğru göstereceğim. Çok uyumlu ve çok böyle orijinal, modern gelmiş. Çok beğendim. Kızınkine de bakalım. Kızın saçlarını çok güzel yapmışlar. Küpeler aynı, üst aynı, çanta aynı. Sadece etekle saçı değiştirmişler ama çok güzel duruyor. O zaman diğer spoiler'a geçelim. Diğer spoiler'da özel bir taç görüyoruz. Ejderha taçı. Bunun pet hali de var. Çok güzel. Hem petleriniz takabilir hem de siz takabilirsiniz. Altıncı spoilerımızda ise ev eşyalarını görüyoruz. Bence harika. Gelenek göreneklere uygun. <laughs> Zaten lamba böyle geliyordu ama bir tane daha gelmiş. Ay yeni yılına gerçekten çok lamba geliyor ve çok güzel bence. Ortada da simge olan ejderha simgesinin dubası var. Çok güzel vazolar var. Vazo biliyorsunuz onların vazgeçilmezidir. Çok güzel eşyalar getiriliyor. Yedinci spoiler'da eşyaların devamını görüyoruz.
Gerçekten çok güzel çekmece falan var. Ağaç deseni yapmışlar. O beni benden aldı. Koltuklar da çok güzel. Poftuk poftuk duruyor. Ve yelpaze şeklini hiç unutmuyoruz. Ay şekli de var. Çank. Çank mıydı? Sanırım vururuz ya. Burada da petrolleri görüyoruz. Çok güzel. Küpeli pet gelmiş. Küpeli tavşan pet. Ben baya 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 beğendim. Küpeli tavşan pet mi olur ya? Çok tatlı bir pet. İki ayaklı. Sonra yılan gelmiş. <laughs> Onu tabii ki de iki ayaklı yapamamışlar. Yılan da çok tatlı duruyor. İlk yılan P K X D'deki. Bir tane daha kaplan, kaplan vardı zaten. Daha yani iki tane kaplan, kaplan vardı. Biri su kaplanı, biri de normal kaplan. Ona benzer getirmişler ama o da çok güzel duruyor. Ve tabii ki de unutmamışlar. İki ayaklı ejderha getirmişler. Boğa simgesi mi var orada? <laughs> Neyse. Ve günlük e, kutu ödüllerimiz var. Gün gün alınıyor. Çok güzel duruyor. İnşallah güzel şeyler çıkacak. Bu da yeni bir ayrıcalık ve güzel duruyor gerçekten. Güzel, işimize yarar şeyler çıkacağını umut ediyorum. Diğer spoilerımız ise bir tane daha kız erkek arası bir şey gelmiş. Şort erkeği andırıyor. Saç kızı ve erkeği andırıyor. Üst kızı andırıyor. Bilmiyorum, öyle karışık bir şey gelmiş ama ilk bakıldığında sanki biraz daha kızmış gibi vibe'ı veriyor. Gerçekten bu da çok güzel. Mor mor. Pek mor kıyafet yoktu. Yeni gelmesi güzel oldu. Ayrıyetten kıza özel çilli yüz. E, far bayağı güzel duruyor farları. Çilli yüz. Sonra farlı yüzler. Kırmızı ruja kırmızı far. <laughs> Pembe ruja pembe far. Kahverengi ruja kahverengisi turuncu far. Göz renkleri de çok güzel. Sanki Rainbow High'lardaki gibi. Onu da göstereyim. Şöyle hemen göstereyim. Zaten şu an Rainbow High yüzü var bende. İki tanesini göstereyim, sonra da bir tanesini göstereyim. Mavi göz rengi. Bu da mavi göz rengi. Ruj falan çok güzel duruyor. Bunda çok az bir far var. Bunda bayağı belli bir eyelinerlı far görüyoruz. <laughs> Sonra diğerinde yeşil gözlü. Yeşil gözlü şurada hemen. Görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten çok güzel. Gene aynı şeyler. Göz renkleri değişiyor. Ama bunun burasında kalp var. Bunlar hep aynı. Sadece göz renkleri değişiyor dediğim gibi. Biraz da kaş renkleri. Çünkü şunun kaşı mor, bununki açık kahverengi, bununki kahverengi. Diğerinde ise kaşlar bunun biraz kötü gelmiş açıkçası. Çünkü kaş gibi değil bence. Ama farlar çok güzel. Ve ilk defa P K X'e çilli yüz geliyor. Onun şeyi yok. Mor var onun yerine bu sefer. Bunlara Rainbow High'lara benzetilmiş. Şunları size göstereceğim demiştim. Hemen göstereyim.
Ay yeni yılının bir önceki kıyafeti. Kız buydu. Şöyleydi kız. Tabi surat yoktu, küpe de yoktu. Ama aşırı beğeniyordum. Aşırı aşırı. Saç böyleydi. Ee, arkasında çantası da var. Bence çok güzel hala. Yani bayılıyorum. Diğerini de göstereyim. Erkekti o da. Ama bu sefer kızla erkek aynı getirilmiş. İki seferdir bu getiriliyordu. Eski kıyafetler. Bu sefer yeni bir şey gelmiş. Onu da bulup göstereyim. O da burada. Şöyle giydim. Ay biraz kaçtı. Bunun da saçı yoktu. Biraz kötü durduğu için saçını hemen şu an değiştireceğim. Yani böyle bir saç denebilir. Saçı yok bunun. Evet, böyle bir şey. Yani bence çok benziyor. Detaylara bakacak olursak. Erkeğinkine daha benziyor. Çünkü erkeğinkinde bu erkek olarak satılmıştı. Bir de bunun e, mavisi vardı. Mavi değişik bir şeydi. Ama en çok bu benziyor. Ben mavisini almamıştım. E, kıyafete bakacağımız zaman burada da yeşil bir içten bir şey giymiş. Orada da siyah giymiş. Burada üstüne kırmızı bir şey giymiş. Orada da kırmızı bir şey giymiş. O yüzden bu çok fazla benziyor. Çanta falan değişik. Bence çok güzel olmuş. Çok güzel şeyler geliyor. Petler geliyor. Pet göstermiştim zaten. Eskiler böyle. Yeniler böyle. Sizleri çok seviyorum canlarım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.